Herkese merhaba, ben uzman pedagog Hande Naziksoy. Bugün sizlerle kardeş kıskançlığı hakkında konuşmak istiyorum. Kıskançlık aslında mutluluk, üzüntü gibi bir duygudur ve her duygu gibi de hayat kalitemizi düşürdüğü zamanlar bizi olumsuz etkiler. Kardeş kıskançlığından çocuğun kendisi, kardeşi, annesi, babası ve tüm çevresi etkilenebiliyor ve davranışlarımızda bozulmalar gözükebiliyor. Peki kardeş kıskançlığı nasıl oluşur sorusuna aslında doğanın kanunu diyebiliriz. Hz. Adem'in veya Havva'nın oğulları Habil ve Kabil bize bunu göstermiştir. Yani anne baba peygamber dahi olsa bir şeylerin önüne geçmesi zordur. Bu da aslında bize verilen ilk hikayedir. Kıskançlığın tanımı her çocukta farklı olabilir. Mesela tek olma isteği olabilir, dikkat çekme arzusu olabilir, kendini birinci hissetme ihtiyacı olabilir, sevgiyi paylaşamama durumu olabilir, konfor alanından bozulması ve düzenin kaçması gibi sebeplerden kaynaklı da olabilir. Öncelikle bunu tespit etmek gerekir. Ardından da buna yönelik ebeveyn kendi davranışını gözlemleyebilir. Bir örnek, kardeş kucağımızda tutarken odaya büyük çocuk giriyor ve birden biz o kardeşi bırakıyoruz. Aslında karşı tarafa şu sinyali veriyoruz. Sen kıskanabilirsin. Kardeşin de ya da anneye babaya ihtiyaç olduğunu anlatabiliriz. Ama sen abi oldun, abla oldun diyerek ona sorumluluk vererek değil. Çünkü onun seçimi değildi. Bu yüzden de kendiniz aslında annelik veya babalık hakkında konuşabilirsiniz. Belli başlı günlerde anne veya baba günü yaparak çocuğunuza güven verebilirsiniz. Onu böylelikle terk etmediğinizi veya onun yetersiz olmadığını gösterebilirsiniz. Ebeveyn olarak bazen de çocuğumuza ihanet etmiş hissi geliyor. Bundan kaynaklı da o üzülmesin diye sınırlarımızı yönetemiyoruz ve bazen her istediğini yapmaya başlıyoruz. Kıskançlık gibi gözüken bu durum zaman zaman dürtüsellik olabiliyor. Bunun kaynağında yanlış ebeveyn tutumu da olabilir. Ama sen neden kıskanıyorsun veya neden şimdi kardeşine zarar verdin diyerekten etiketlemeye yol açabiliriz. Soruna odaklanmak yerine çözüme odaklanın ve sen şu an kıskanmış olabilirsin ya da öfkeli olabilirsin gibi cümlelerle duyguları ifade edin. Ardından da çözüm yolu bulmaya çalışın. Sinirlendiğinde kardeşi vurmak yerine yastığa vurabilirsin gibi cümlelerle de destekleyebilirsiniz. Eğer evde bu durum daha da kötüye giderse oyun terapisine başvurabilirsiniz. Oyun terapisinde kök soruna yönelik çözümler elde etmeye çalışıyoruz. Fakat ilk zamanlarda yine hayat düzeni yorucu olabilir. Eğer ebeveyn bu durumda yönetmekte zorlanıyorsa, özellikle anneler lohusalık döneminde daha zorlayıcı geçiriyorsa önce kendileri destek alabilirler. Sonrasında gerek duyulursa da çocukla beraber bir yol yürüyebilirler. Ama unutmayın, aslında kardeş çatışmasını yok etmek değil, biz bunu yönetmeye çalışıyoruz.